Merhaba arkadaşlar, Azize Kaya kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber yılan olup en kralı olacağız.
Aa, yılan mı olacağız Nisa?
Yılan. Tıs.
Evet, anam karşında da kocaman bir yılan var.
<laughs> Lan. <laughs> Oy.
Aman Allah. Oo, arkadaşlar burada da değişik değişik çok güzel renkli renkli yumurtalar var.
Yumurtalar var. Yumurta. Aa.
Yumurta. Acaba ne yumurtası bunlar?
Arkadaşlar hiç oyunu...
Aha, yılan yavrusu.
Aa. İnek mi?
İnek efsane, inek şeklinde yılan yavrusu aldık Nisacık.
Cık.
Hadi bakalım.
Bana cık deme.
Şimdi bakalım.
Ne oldu? Bu he, bu Robux'ta yüz otuz sekiz Robux.
Aa, paralı bunlar. Biz para vermiyoruz Nisa. Güzelce şimdi oynuyoruz. Tıs, yavru yılanın farelerimi yiyorsun sen, çok mu acıktın?
Oy. Oy.
Aa, yiye yiye büyüdü. Aa, güvercin.
Aa. Ay lan alamıyoruz.
Ana, güvercini mi yiyeceksin sen?
Bir iki, ha şurada bir şey diyor.
Alamadı. Aa, yedi ya.
Sıkı sik.
Tavşanı da yiyecek. Bak bak, kafası da kocaman.
Tab. Oha. Anne bir yerimiz koptu.
Seni pis yılan seni.
Bir, anne bir şeyimiz koptu.
Kuyruğun koptu. Kuyruk. Kuyruksuz kaldık.
Sen de onun ye.
Aha, orada tekrar bir yılan çıkıyor.
Ay.
Gördün mü Nisa?
Az kalsın bizi ye. Oo.
Aa, yedi bizi.
Ne çabuk ya.
Hemen bitirdi. Vay hainler.
Screenler diyor anne. Şurada şurada.
Tamam, bakalım bakalım, bir tane daha yılan alalım hadi.
Ne yılanı kendimiz oluyoruz anne.
Ya. Ha, tekrar kendimiz. Haydi bakalım, yiyoruz. Ne gelirse önümüze nam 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 yiyip yiyoruz.
Oy.
Ana, mavi oldu rengim.
Aa, koruma aldık.
Ana, masmavi, çok harika rengim var.
İşte biliyorum ya.
Kimse bize dokunamayacak artık Nisa'cığım.
Ama şimdi dokunacaklar ve şimdi dokunamayacaklar.
Ha, korumam bitti. Aha, tekrar koruma aldık, gördün mü Nisa?
Tabii benim sayemde, ben olmasaydım yapamazdım.
Biliyorum, kuşların da hepsini yedik bu arada, farkında mısın?
Oha!
Yiye yiye büyüyoruz. Anlaşılan burada yılanlar kuş.
Kız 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 oh kız kız
Hız alalım hadi bakalım, hızlı bir şekilde. Aha, koruma alıyoruz. Hop.
kız kız uy kız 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 ay onlar ne niye yiyorsun?
Aha, bunları da yedik. Biz yavru yılanları da yiyoruz Nisa, fark ettin mi? Sincap yedik. Aa, kurbağaya bak. Minik kurbağacık, seni ham yaptım.
Minik neydi? Kü öyle değildi.
Minik kurbağa, küçük kurbağa. <laughs>
<laughs> Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, ku, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak.
Aa, deliğe gireceğiz Nisa.
Deli ki, oo.
Yılan deliği. Abo. Oradan da karşıya mı çıkıyoruz?
Evet.
Aa, farklı bir yere çıktık. Nükleer bomba diğeri dedi. Aha, enerji aldık, gördün mü Nisa?
Anne orada şunu ye. Kaçıyor. Ama o para verme.
Kaçamaz. Hepsini yiyeceğim ben. Büyüyorum artık. Kocaman oldum.
Ay daha üç yapmış kendini canım. Çok tatlı.
Olsun, onu da yeriz diyecektim ama koştu ya, o ne hızlı ya.
Aa. <laughs>
Aa, yedik.
Ay, o yedik.
Ana, önümüze geleni yiyoruz.
Evet ya.
Büyüdük ama bakar mısın ne kadar olduk Nisa, gördün mü?
Şu an
Hız kızı şunu şeyi alalım mı, kalkanı, biraz daha kalkanımız olsun bak.
evet. Şu an kral olmaya yakınız yani.
Gördün mü?
O sekiz yüz seksen sekiz, biz altı yüz seksen dokuzuz.
Şimdi kral olacağım, onu da ben yiyeceğim. Ana geliyor peşime. Gelme lan, ağzını burnunu dağıtırım ha. Ben seni yiyeceğim ileride. Vallahi düştü peşime. Kaçmam lazım arkadaşlar. Ana beni gözüne kestirdi. Yapma etme eyleme. Ellemeyeceğim sana söz.
Adı da Berry'miş. Berry.
Dur.
Hapishane. Berry.
Peri misin nesin, git peşimden.
Evet bak Berry.
Kuyulara mı girsem ne yapsam acaba?
Berry diyor.
Vallahi düştü peşime. Bu beni yakalarsa ham yapacak.
Oraya. Şunu koruma al.
Hadi onu alayım bari.
Oh bir koruma daha.
Aa, koruma alınca yiyemiyor değil mi Nisa?
Hayır.
Kurtuldum hadi bakalım.
Yemiyor. Biz onları yiyoruz.
Ama ama korumam biterse çok pis olacak.
Oha!
O benim peşimden ayrılmıyor, gördün mü Nisa?
Anne son yedi saniye.
Aa, yedi saniye sonra kaçmam lazım. Hızlı enerjileri almam lazım. Git be, peşime düştü bu da.
Dönerdi. <laughs> Oh bak şunu ye.
Ana, kuyuya girsem acaba kurtulur muyum? Kız onu yiyeceğim de arkamdaki beni bıraksa düştü peşime iğrenç şekilde.
Ay o bizden daha. Anne gitti gitti.
Ha, gitti mi, kurtulduk hadi bakalım.
Yiyebilir. Ha, ha.
Ama aklım olsun, büyüyüp gidip ben onu yiyeceğim.
Geliyor. Oo kral biz olduk.
Ah, gel yavrum gel bebeğim gel.
<laughs> Oo.
Demin peşime düştün ha. Şimdi seni yok ettim, gördün mü Nisa?
<laughs> Ne çabuk ya.
Nasıl yedim ama. <laughs> Demin ben ondan kaçıyordum, şimdi o benden kaçtı ve bana mama oldu.
<laughs> Aynen.
Şu an midemde geziyor.
Midem diyorsun ki midemde küçük bir tırtıl.
Evet, küçücük bir tırtıl geziniyor. Minik minik. Şu an benden daha büyüğü yok değil mi Nisa?
Gıdıklanıyorsun o zaman. Evet.
Aa, ben dağların kralıyım. Hani dağların kralı aslında aslandır ama bu sefer buradaki dağların kralı benim, yılan.
<laughs> Yılan. Ama yılan da güçlü yani.
Evet.
Güçsüz diye bir şey değil. Anne şunu ye. Şunu. Şunu.
Tamam, önüme gelirse onu yerim. O beni gördü kaçtı, gördün mü?
<laughs> Gördük.
Çünkü kendimi yiyeceğimi biliyordu.
Ay gördüm.
Onu lıp diye yutacaktım.
Bak şu çok kaşınıyordu eskiden. Bunu ye. <laughs> Daha demin çok kaşınıyordu.
Tamam, önüme düşen olursa hepsini yiyeceğim. Kimseye acımayacağım Nisa'cığım.
Aynen o çok öyle değişik. Aa bak ilk şunu ye.
Aa, aşağı iniyorum.
İlk şunu ye.
Hepinizi yiyeceğim.
Anne bu daha büyük.
Evet, dur dur dur, hepsini yiyeceğim.
Her şeyden daha büyük.
Bak kuyruğunu yedim.
Kuyruğu kalmadı artık.
<laughs> Kuyruğunu yersem tepelerinde yerim.
Oo, oo, oo. Sen miydin?
Bak bunun sadece kafası kaldı, gördün mü?
Aa bak şunu ye.
Tamam, onu da yiyeceğim Nisa. Hepsini yiyeceğim.
Kral biz olduk ya. Çok iyi oldu.
Zaten kralım. Aa, o kurtuldu ama peşine düştüm.
Oo. Geldi ki.
O da farkında. Diyor ki kaçıyorum abi, elleme bana ne olursun, elini ayağını öpeyim. Sen benim kralımsın, sultanımsın. Dokunma bana. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Ama sana dokunacağım.
Öyle mi diyor? Öyle mi diyor?
<laughs> Evet öyle diyor. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın.
Nereden duydun peki? Kim dedi?
İçimden bir his öyle diyor.
Hani içinde hisse hep inanma.
Ama şimdi ben onu yemesem o büyük kral olup beni yiyecek, biliyor musun?
Evet ama biz onu yedik.
İşte ama kafası uzar ki şimdi.
Kafası kaldı.
Kuyruğu hemen uzuyor.
Kuyruğu.
Evet.
Koruma aldık. Ama niye aldın ki anne? Kimse beni niye bize gelmez daha doğrusu.
Olsun.
Aa o da aldı.
Aa bak gördün mü, o da koruma aldı. Onu, o onu yedi.
Şey, oo.
Bunun koruması bitince ben de bunu yiyeceğim Nisa.
Anne bize çok yakın. O bizim ikinci şeyimiz değil mi?
Ya bize yakın sonuçta.
Ama ya bizi geçerse o kral olur.
Aa bak bu daha büyük mü? Bunu mu yesek ki?
Hayır, elli bir annene büyüğü.
Ha elli bir mi? Gözüm görmedi, fark etmedim.
<laughs>
Pardon, gözlüğüm nerede evladım? Gözlerim de görmüyor artık.
Anne yani bu karakter senin olduğuna göre, sen de şurada yılan olduğuna göre sen neysin?
Yılan. <laughs>
<laughs> Geliyor.
Evet Nisa, ben bir yılan oldum maalesef.
Tıs
Evet, tıs edip önüme geleni ısırıyorum. Seni de birazdan tıs deyip ısıracağım Nisa.
deyip <laughs> oha, orada birileri geziniyor.
Evet. Aha bak burada biri var. Evet, üstümüzde geziniyor. Biz toprağın altında, onlar toprağın üstünde. Ama şimdi toprağın üstüne de çıkarım, merak etmeyin.
Anne bence o aşağı inecek, buraya gelecek, zon yapardık, çok güzel olurdu.
Çıkar önüme belki ya bir şeyler.
Ay, aa şurada biri var.
Aa bak orada biri var. Gördün mü? Bir tane yılan var.
Aynen tıs yapacak herhalde.
Evet, ben de onu tıslayacağım.
<laughs> Oy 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 sakin.
Geliyor. Gel bebeğim, gel gel. Bir şey etmeyeceğim. Tıs, seni sadece yiyeceğim.
Sakin. Ay tıs yaptım da. Ay sakin.
Dile bak dile. Hadi bakayım.
Hızlandı.
Aha kuyruğunu yedim.
Çok azaldı.
Ama kurtuldu, elimden kaçtı.
Evet. Anne bir hızlanma daha yok mu? Onu yerdik. Ne güzel olurdu.
Ya hızlama daha henüz elime gelmedi. Gelirse yerim yani.
Roblox anne. Ne sandın?
Ama ben, ben bunları yer büyürüm ya.
Aa şurada bir... Anne. Kaçın onu yerdin.
Anneciğim tamam da onlar da hızlı gidiyor. Ben hızlı gidiyorum da aslında yavaş gidiyor gözüküyor ama hızlı gidiyor. Kovalayamıyorum, yetişemiyorum.
O zaman şuradan ön, yönünü kes.
Kes diyorum, kes.
Tamam, önünü keseyim. Metni şey makasla mı keseyim? Yoksa bıçakla mı keseyim Nisa?
Kendinle kes anne.
<laughs>
Şöyle gel öyle bak.
Aha, aha, yakalayacağım, yakalayacağım.
Oy. Kaçıyor kaçıyor. Hadi.
Dur, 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 dur.
Ha gayret.
Kafadan tutmaya çalışıyorum.
Hayır.
Kuyruğu yedim.
Oo.
Kafayı yeseydim iyi olurdu ama.
Aynen ölürdü. Direkt şunda bir olurdu daha küçücük. <laughs> Aynen.
Önemli değil canım. Nasıl olsa. Aha, onu başkası yedi, gördün mü?
Aa gitti. Oyun, hayır oyundan çıktı anne.
Oyundan mı çıktı? Ben de başkası yedi zannettim.
Aynen çocuk oyundan çıktı.
Baktı ki kuyruğu gitti, kafa da gidecek, kelle elden gidecek, kelle gitmeden ben çıkayım oyundan dedi bence.
<laughs> Çıkayım gideyim buradan dedi.
Evet.
<laughs> Ne alem.
Azize Kaya beni yiyor, bitiriyor diyor. Evet, önüme düşeni yerim arkadaşlar.
Anne o yala, yabancı mıydı?
Olsun, yabancı da olsa sonuçta yiyorum arkadaşım. Benim için yerli yabancı yok.
Hızlandırmayı al. Hızlan hızlandırmayı al.
Hızlandırmayı mı alayım? Hadi bakalım alayım.
Evet şurada hızlandırma. De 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 de.
Haydi bakalım, hızlandırmayı da aldık.
Bir karımda. <laughs>
Korumayı alsak da bir şey yok ki. Benim benden daha güçlüsü yok. Şu an kral benim zaten. Beni yiyecek, yiyebilecek büyük bir yılan yok zaten.
Daha demin oy oy anne.
Gel gel gel. Aha, kuyruktan yedim.
Kuyruk hadi.
Gel bebeğim, gel gel gel.
Oh yeah.
Hoppala, yedik bakalım. Yiyorum büyüyorum.
Şunu da ye.
<laughs>
Birisi dört olmuşlar yavru. <laughs>
Tamam, biz yavruları da yeriz, büyükleri de yeriz. Sıkıntı yok Nisa'cığım.
Dört de bir bu değilmiş. Aa dokuza geldi.
O ne, tavşan mıydı göremedim.
Evet.
Ha, tavşanlar da yedim.
<laughs> Anne bu güvercin ne tam?
Lüp. Yok, demek ki yediğim tavşan mıydı göremedim ya.
Ben bakmadım da. <laughs> Bilmiyorum.
Yiyorum, hepsini yiyorum.
Horoz var.
Arkadaşlar, siz de kral olabildiniz mi bu oyunda? Yorumlara yazın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.